Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Fakültesi ile Balıkesir Büyükşehir Belediyesi arasında yapılan protokolle Marmara Denizi ve Ege Denizi'nde bulunan hayalet ağların ve gemi çapalarının temizlenmesi projesi geçtiğimiz hafta başladı. Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Adnan Ayaz, balıkçıların avlanırken ağlarını deniz dibindeki kayalıklara takması sonucu denize bırakmak zorunda kaldığını belirtti ve denize terk edilen ağlar ve çapalarla ilgili Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ile iki yıl önce görüşerek bu sorunu proje haline getirdi. Proje kapsamında Profesör Doktor Uğur Özekinci, Profesör Doktor Uğur Altınağaç, Doktor Öğretim Üyesi Alkan Öztekin, Araştırma Görevlisi Yusuf Şen, Doktor İsmail Burak Daban ve doktora öğrencileri de bulunuyor. Profesör Doktor Adnan Ayaz, gerçekleştirilen faaliyetler hakkında ÇOMÜ T V'ye açıklamalarda bulundu.
Ee, biz iki yıl önceden beri görüştüğümüz bir proje vardı. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ile ilgili. Ee, biz burada e, sürdürülebilir bir deniz ekosistemi ya da sağlıklı bir deniz ekosistemi oluşturmada denizde kalan ağların e, ortamdan kaldırılması ile ilgili bir proje yapmak için e, Büyükşehir Belediyesi ile görüşmeye başladık. Araya e, pandemi girdikten sonra projemiz biraz sekteye uğradı ama geçen yıl yaşanan, geçtiğimiz sezon yaşanan müsilaj olayından sonra e, müsilajla mücadele eylem planında on sekizinci maddede hayalet ağların denizden kaldırılması ile ilgili bir madde gereği projenin e, faaliyetleri hızlandı. E, bu proje e, biz öncelikle ilk etabını Edremit Körfezi için düşünmüştük. Ancak e, Marmara Denizi'nde yaşanan olayla birlikte önce Marmara Denizi sonra Ege Denizi olarak iki etap şeklinde planlandı. Marmara Denizi'nde e, faaliyetlerimiz geçen hafta itibariyle başladı. Projenin mahiyetinde biz e, öncelikle balıkçılarla e, anket yapıp e, kaybettikleri yerleri, ağ kaybı olan yerleri belirleme çalışmaları yaptık. Bu çalışmanın ardından E, şeye giderek, sahaya giderek belirlediğimiz bölgelerde dalışlar gerçekleştirmeye başladık. E, bu dalışlarda gördüğümüz dipte kalan, e, kopan, bulunamayan e, kayıp ağları denizden kaldırmaya başladık. Geçen hafta yaptığımız çalışmalarda e, denizden bir miktar uzatma ağı, yani küçük balıkçıların kullandığı e, serili olan ince ağ dediğimiz uzatma ağı ya da dip ağı diye söyleniyor. E, bunlardan kaldırdık. Yine bir trol ağı bulduk. Komple e, bir parça olarak değil, komple bütün bir trol ağı bulduk denizde. Yine bir de algarna takımı kaldırdık denizden gene. Bunun yanında da balıkçıların yine denizde bıraktıkları çapaları da denizden e, mümkün olduğunca kaldırıyoruz. E, projemiz e, dediğim gibi üç yıl sürecek bir proje ve bu proje kapsamı Marmara'dan başladı, startı verdik. Ee, daha sonra yazın e, Edremit Körfezi'nde de devam edecek çalışmalar. Yine arkası da gelecek tabii çalışmalarımız. Dipte kalan ağlar e, öncelikle bulunduğu ortamda e, o ortamın üzerine örterek kullan balıkçı, balıklar ve diğer deniz canlıları tarafından kullanılmaz hale getiriyor. Üzeri örtülen kayalık bölgede ağın altında kalan canlılar o normal olarak orada ölüyor. Orayı tamamıyla öldürüyor yani kısacası bu. Kapladığı yeri ve daha sonra başka bir canlı bu kayalıkları e, kullanamıyor. Diğer bir e, etkisi ise eğer bir dip ağsa, küçük balıkçıların attığı bir ince ağsa serili olduğu süre boyunca av yapmaya devam ediyor. Onları yemeye gelen ağ canlıları da yakalayıp öldürüyor ve zincirleme bir yakalama oluşturuyor. Bu e, yakalama olayına zaten biz hayalet avcılık diyoruz. Bunun da etkileri oldukça uzun süre e, devam edebiliyor. Yani şöyle diyecek olursak etki altı ayla yedi yıla kadar değişti. Çeşitli kaynaklarda söyleniyor. Bunun yanında yine e, bu ağların e, ortamda bulunmaları, dediğim gibi bir şekilde ortamdan kaldırılmaları gerekiyor, uzaklaştırılmaları gerekiyor. Bunları biz ortamdan kaldırıp, ortamdan e, kaldırıp imha ediyoruz. Kıyıya götürüyoruz. Orada belediye bunu gelip imha edecek bir şekilde, ya parçalayacak ya yakacak. Ee, sağlıklı bir deniz ekosistemi yaratmaya çalışıyoruz. Buna katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bu müsilaj olayından sonra ağların müsilajın üzerine yapışmasıyla birlikte e, oldukça fazla kayıplara neden olduğu balıkçılar tarafından ifade edildi. Yani müsilajla bu işin bağlantısı aslında bu. Müsilaj eylem planında yer alsa da bu. Sonuçta müsilaja neden ağlar neden olmuyor. Ya da biz müsilajı denizden temizlemiyoruz. Ama müsilajın neden olduğu bir etkiyi, etkinin devam etmesini engellemeye çalışıyoruz. Yani kayıp ağları ortamdan kaldırarak canlıların zarar görmesini mümkün olduğu kadar engellemeye çalışıyoruz. Yani bu kolay bir şey değil zaten. Samanlıkta iğne aramak gibi bir şey. Yani doğru bilgiyi alıp balıkçılardan doğru bilgiyle denize inmek, doğru bilgiyle doğru yönlendirilen yere gitmek çok önemli. Ee, tabii ki balıkçılardan bu konuda bize de destek olmalarını bekliyoruz.
Çünkü su altındaki zamanımız kısıtlı. Daldığımız derinlikler çok ciddi. otuz metre, otuz beş metre, kırk metreye kadar suyun altına iniyoruz. Ve dip zamanımız çok kısa. Yani bir dalgıç suyun altına girdiğinde kırk metreye dalıyorsa altı dakika sonra çıkışa geçiyor. Yani çalışma zamanı altı dakika, daha fazla değil ve o gün bir daha da dalış yapamıyor. Dolayısıyla güvenlik de önemli olduğu için direkt nokta atışı inmemiz gerekiyor. Yani bu da bize oldukça yardımcı olacak. Balıkçıların da bu konuda bize yardımcı olmaları büyük önem arz ediyor.